Freelance ve remote olarak çalışırken her şey yolunda gitti ve müşterinizle oldukça güzel ilişkiler yaşıyorsunuz. Muazzam. Bu gerçekten istediğimiz bir şey. Fakat bir olguyu yanlış yaparsanız o çalışma süreçleriniz kabusa döner. O olgunun adı zaman. Hadi gelin nasıl zaman yönetimi yapmalıyız ya da kendimize göre bunu nasıl yönetmeliyiz hep beraber bir görelim. Freelance ve remote olarak çalışanların en büyük düşmanı disiplindir. Bu disiplini normalde bir lokasyonlu bir iş yerinde çalışıyorsanız bunu size iş yerinin sağlamış olduğu kurallar sağlar. Yani kurallar getirir. Yani sabah 8'de geleceksin, öğle yemeğine şunda çıkacaksın, akşam yemeği, akşam çıkışı şudur, mesai olacaksa şudur, cumartesi ya da hafta sonunda çalışılır mı çalışılmaz mı? Gibi gibi toplantı saatleri, onlar bunlar, nasıl giyinilir, nasıl kuşanılır gibi iş yerinin kuralları size bunları zaten sağlar. Ama siz kendi evinizde rahatlıkla çalıştığınız bir ortamda bunları sağlayabilir misiniz? Cevap hayır. Yani cevap bu kadar katı olmayabilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz ya bugün de işte 5'te kalkayım falan. Yani tabii 5'te kalkılmaması lazım zaten de. Hani demek istediğim şey hani bir 5 dakika daha uyuyayım, bir 10 dakika daha uyuyayım. İşte bugün onunla toplantı yapmasam da olur ya da ya şu videoyu izledikten sonra da bakayım diyebilirsiniz. Yani bunları aslında yapabilirsiniz. Bu konuda freelance ve remote çalışma şartlarıyla yani çalışan insanların bu disiplin tamamen kendi omuzlarındadır. Eğer bunu sağlayabiliyorsanız, bu disiplini sağlayabiliyorsanız, yaşatabiliyorsanız başarılı olursunuz. Olmazsanız kesinlikle başarısız olursunuz. Bunun garantisini verebilirim. Bu yüzden disiplinli olmayı sakın ama sakın unutmayın. Zaman yönetimi açısından bu en önemli faktör. Peki ben size bununla ilgili küçük bir hikaye anlatayım ve ne demek istediği, bu konunun ne kadar önemli olduğunu görmüş olalım. Ben kendi şirketimi kurmadan hemen önce bir danışmanlık şirketinde yazılım danışmanlığı yapıyordum. Hatırlayacaksınız, bunu daha önceden konuşmuştuk. Büyük büyük teknoloji şirketlerine gidiyorduk. Şimdi orada anlatmak istediğim nokta şuydu. Buradan Özgür abiye selamlar olsun. Şimdi çalışma düzenimiz şu şekildeydi. Örnek vermek gerekirse A şirketine gidiyoruz. A şirketinde öğlene kadar işimiz var. Öğlenden sonra ise yapacağımız bir iş yok. Bir müşteriyle planlamadım. Haftanızı normalde müşterilere gide gele gide gele gide gele böyle planlıyorsunuz. İşte diyorsunuz ki pazartesi günü A şirketindeyim, salı günü öğleden önce B şirketindeyim, çarşamba günü öğleden sonra C şirketindeyim. Perşembe ve cuma iş yok. Diğer işte salı ve çarşamba da yarım gün olarak gideceğim.
Diyebilirsiniz bu şekilde müşteri nasıl anlaşabiliyorsanız. Boş zamanlarınızda ne yapacağınız ise tamamen size kalmış. Bunu doldurmaya çalışabilirsiniz. Bunu doldurabilirsiniz ya da kendi işlerinizi olabilir. Kendi işlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi bizim Özgür abiyle bir gün ofiste oturuyorduk. Evde de oturabilirdim o sırada ama daha yeni başlamıştım. İnsan diyor ya ayıp olmasın diye gideyim ya. Yani şimdi bana bir şey derler falan diye İnsan bir çekiniyor doğal olarak. Neyse Özgür abiyle konuşuyoruz. Ben şey demiştim. Niye bu şey bu kadar serbest bırakıyorsun? Yani mesela çok şaşırtıyorum. Yani bu şartlar altında Türkiye'de bir ofis, yani bu kadar yakınımda bir şirketin olabileceğini düşünmemiştim yani. Şirketin avantajlarını anlatmayacağım tabii burada ama bir tane şeyi söyleyeceğim. İşte danışmanlık rahat çalışır. Arabanı falan verir, her şeyini verir. Müşteriden müşteriye gidersin. Müşterilerle planlamanı sen yaparsın. Onun haricinde de işte işin yoksa da evine gidersin, ailenle vakit geçirirsin ya da başka bir şey. Neyse demiştim, neden bu şekilde rahat bırakıyorsun demiştim. Demişti ki bana, biz genelde sorumluluk sahibi insanları işe alırız Gökhan. Bunu çok uzun bir süre analiz ederiz. Uzun süre onları izleriz ve sorumluluk sahibi olduğuna kanaat getirdikten sonra teklif yaparız ve bünyemize katarız. Sorumluluk sahibi insanı boşta bıraktığın zaman aslında daha fazla sorumluluk yüklemiş oluyorsun. O kendi kendini yemeye başlıyor. Ne yapsam, ne yapsam, ne <laughs> yapsam diye. Bu yüzden bizim beraber çalıştığımız ekip arkadaşlarımıza güvenimiz tam. Herhangi bu konuyla ilgili hani eve gidiyorsa gidebilir. Hiçbir problem yok. Ben bilirim ki iş varsa o zaten çalışır. Benlik bir durumu yok ya da bir kaçacak gibi bir durumu yok derdi. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Farklı bir mantalite, farklı bir bakış açısı ve gerçekten de oldukça hoşuma gitmişti. Bu uzun ara girişin ardından zaman yönetimine hadi gelin hep beraber bakalım. Peki yani biz nasıl bunu yapacağız? Bu zaman yönetimini nasıl yapabiliriz? Hadi gelin hep beraber bir göz atalım. Bu arada hikayeyi niye anlattım? Niye anlattığımı bir an uçmuş <laughs> olabilir ama hani net olarak söyleyeyim. Zaman yönetimini disiplin ile beraber birleştirmeniz gerekiyor. Demek istediğim nokta buydu. Danışmanlık şirketi, böyle bir şirket var mesela, tamamen disiplini, kendi disiplini sağlayabilen insanları işe alıyor. Mesela çok çok güzel değil mi? Hadi yolumuza devam edelim. İlk olarak çalışma saatlerinizi net olarak belirleyin. Biz beraber çalıştığımız ekip arkadaşlarına da daha geçen gün söyledik hatta. Dedik ki çalışma saatlerini net olarak belirle. Çünkü sen şu an bunu belirlemezsen uzun vadede sen mutsuz olursun. Sen mutsuz olduktan sonra bizim yapmış olduğumuz iş yürümez. Uzun vadede kimse mutlu olmaz. Bu yüzden çalışma saatlerinizi net olarak belirleyin efendim.
Gün başında günlük işlerinizi planlayın, yazın. Çünkü o gün diyebilirsiniz ki işte bunu yazdıktan sonra bu iş daha da kolay hale geliyor. Ben şimdi buradan da bulmaya çalışacağım ama bulabilir miyim bilmiyorum. Mesela dün gece yazdığım bir nottu mesela. Yazmışım bu şekilde. Adım adım yazmışım. Siz de bu şekilde yazın. Hatta böyle mesela başka bir tane daha göstereyim. Bu şekilde yazabilirsiniz. Bu biraz daha çirkin, daha iyi yazabilirim aslında. Yazıyorum da. Baya baya güzel olabiliyor. Ama siz de günlük işlerinizi böyle yazın. Bu size birkaç farklı motivasyon kaynağı sağlar. Neden? Çünkü birincisi böyle karaladıktan sonra siz bu arkadaşı ben bunu yaptım hissiyatında bulunacaksınız. Trello'ya mı yazdınız normal planlarınızı? Trello'dan buraya geçirin. Asana'ya mı yazdınız? Oradan buraya geçirin. Gözünüzün önünde olsun. Her zaman gözünüzü görebileceğiniz noktalarda olsun. Sevgili Barış Özcan'ın da vermiş olduğu bir şey vardı ve ben bunu çok uzun zamandan beri kendi kendime yapıyordum zaten. Bir tane nohut taktiği. Her bir şey yaptığınız zaman nohutları diğer taraftan iki bardak düşünün. Bir bardaktan tık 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 nohutları aktarıyorsunuz. Bu size aslında görsel olarak bir deneyim sağlıyor ve siz onları bitirmek için kendi kendinizi motive etmiş oluyorsunuz. Bu da güzel bir yöntem bence, uygulayın. Her 30 dakikada 5 dakikalık molalar verin. Her 2 saatte bir de 15 dakikalık molalar vermeye özen gösterin. Yazılımla uğraşan insanlar çok daha bu iki maddeye çok da uyumayabiliyor. Şahsen ben çok fazla uyuyamıyorum. Bazı zamanlar geliyor çünkü yani çoğu zaman uyumaya çalışıyorum. Bazı zamanlar geliyor 15 saat, 20 saat neredeyse yerimden hiç kalkmadan çalışıyorum. Beni tanımadığınız için, tanıyanlarınız değil de beni tanıyan, gerçekten yakından tanıyan insanların bu konuda şey yapmadığımı, bu konuyu abartmadığımı bilirler yani. Ben gerçekten kalkmadan uzun zaman boyunca çalışırım yani. Bu maalesef birçok yazılımcıda da olan bir durum. Sizde de vardır inanıyorum. Ha, belki saatler bu kadar abartı olmayabilir ama vardır. Bunu yapmanız lazım. Sizin gün içerisinde hareket etmeniz lazım. Bel ile ne bileyim işte bel, kas sorunları yaşamamanız için. Mesela hiç fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben bu eğitim boyunca aralarda böyle parmaklarımı çıtlattım. Çat çat ses gelmiş olabilir, böyle takır tukur çıtlatıyorum. Bunlara ihtiyacınız olduğu zaman kalkın, esneme, germe hareketleri yapmaya yapın yani. Bu çok önemli. Spor yapabilirsiniz. Spor kesinlikle yapmalısınız. Çünkü hareket etmiyorsunuz. Bu yüzden sağlığınızı koruyabilmek için bunu da yapmanız lazım. Zaman yönetimi sadece yazılım yani iş ile ilgili değil, hayatınızın zaman yönetimini yapmanız gerekiyor ki bu noktada başarılı olabilirsiniz.
Wow. Devam edelim. Gün içerisinde sosyal medyadan ve telefondan uzak durun. Bu çok önemli bir adım bence. Eğer mesela bir video izleyecekseniz ya da bir video duramıyorsanız da buna da bir alternatif bulmanız lazım. Ondan da bahsedeceğim ama sosyal medya ve telefondan gerçekten uzak durmaya çalışın. Atın bir kenara. Durmasın yani, bakmayın ona. İnternet, bilgisayardan da bakmayın. Ha, teknoloji şirketleri bunları engelleyebiliyorlar. Telekom'da mesela direkt sizi engelliyordu belli başlı ki onun istediği yerlere girebiliyordunuz doğal olarak. Buna bir çözüm yok mu? Var. Telefondan girersin. Yani yapılabilir. Her şey yapılabilir ama demek istediğim nokta bu sizin içinizden gelmesi lazım. Sosyal medyaya girdiğiniz zaman şöyle düşünün. Ben mesela şu an bir <laughs> haram bir şey yapıyorum diye düşünebilirsiniz. Mesela yine arkadaşlarım arasında benim öyle bir durumum var. Şu filmi izleyelim. Eğer işim varsa diyorum o şu an gereksiz bir şey. Yani benim için o bu kadar boş vaktim yok yani. Haram o benim için yani. Ben o kabul edilebilir bir durum değil benim için diyordum. Bu bayağı bir dalga konusu olmuştu <laughs> sağ olsunlar. Neyse. Doğal olarak gün içerisinde sosyal medyadan ve telefondan uzak durmanızı kesinlikle şiddete tavsiye ediyorum. Duramıyorsanız da o zaman yapabileceğiniz nokta şu olabilir: kendinizi ödüllendirin. Mesela benim şu an izlemem gereken o kadar güzel bir program var ki, yani sevdiğim bir kanalın analizini izleyeceğim. Doğal olarak öyle bir videom var ama ben bunu sakladım. Neden? Çünkü dedim ki yarın birazcık modum yoktu, video çekmeyeyim falan. Böyle kendi kendime şeylerdeydim böyle. Nazlardaydım. Dedim ki o videoyu çekmezsen o videoyu, o analizi izleyemezsin dedim ve şu an bu videoyu sizlerle paylaşmış bulunuyorum. Yani daha doğrusu şu an muhabbet ediyoruz işte. Bunun sayesinde oldu. Kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Bu çok güzel bir durum olabilir. Yaptığınız işin sonunda küçük molalar kesinlikle vermeyi de ihmal etmeyin. Peki ailenizle konuşun. Neden ailenizle konuşun? Şu an buna örnek vermek isterdim ama ailem, kızım ve eşim bir yere gittiler. Bu yüzden örnek veremiyorum ama çok sık olan bir şey mesela. Tak buradan gelir böyle ya da şurada cam var. Cama tak dan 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 dan. Kızım gelir buradaki baba baba der ve çalışmamı böler. Ve ben ne yaparım? Oldukça disiplinli bir adam olduğum için iki tane tokat atarım. Böyle çekil buradan derim. Çalışmama izin vermem. İşte yapamazsınız onu. Öyle bir şey olduğu zaman kalkıyorum. Aa, bir şey mi oluyor da aşağıda mesela bir şey oluyor. Tamamen beni kullanıyor kızım bu konuda. Kendisine de buradan çok selam söylüyorum. Bundan 20 yıl sonra bunu izliyorsam ağzını tüküreceğim seni.
Neyse, buradan da geleceğine not bırakmış olduk. Mesela bir şey oluyor, ağlıyor, annesinden yüz bulamıyor. Hemen böyle benim merdivenlerin başına geliyor. Baba diye bağırıyor, bağırıyor. Ben Allah deyip böyle uçup böyle giderek gidiyorum. Yani o olay böyle. Yani ailenizle konuşun. Çünkü sizi gün içerisinde yok saysınlar. Ben bunu yapamıyorum. Mesela eşimle ilgili bir hikaye anlatayım. Minik bir hikaye. Diyordum ki ya bak, ben artık uzaktan çalışıyorum. Bu farklı bir şey. Ben yokmuşum gibi düşün. Yani gün içerisinde normal bir yerde olsaydım ne olacaktı? Ama diyor varsın. Ne yapayım diyor. Yani ekmek almayacak mısın diyor mesela. Çıldıracak gibi oluyor. Ama şimdi tabii onu iyice empoze edebildim. Artık insanlar diyor ses çıkartma. Gökhan yukarıda video çekiyor. Şşt, diğer evdeyken öyleydi. <laughs> Neyse. Şimdi daha iyi oldu tabii ki de, bu da ayrı dava. İş saatleri dışında ise kesinlikle işe bakmayın. Çünkü kendinizi rahatlatmanız gerekiyor. Kendinizi rahatlatmazsanız bir sonraki adımda daha fazla çalışacaksınız, daha fazla çalışacaksınız. Bu ne oluyor biliyor musunuz? O zaman şöyle birisini hayal edin. İşe gidiyor. Kalacak yeri yok. İş yerinde yatıyor. İş yerinde yatıp kalkıp yatıp kalkan birisini düşünün. Bu insanın ne özel hayatı var, ne iş hayatı var. Yani özel hayat diye bir şey yok daha doğrusu. Sadece iş hayatı var. Ve orada yatıp kalkıyor. Başka bir yeri görmüyor. Bu insanın bir psikolojisini hayal etmeye çalışın sadece. Edemezsiniz, inanın bana. O kadar kötü oluyor ki çok kötü psikolojik bir deformasyona uğruyor. Yani bunu eğer iş saatleri dışında işe hala bakıyorsanız kendinizi geliştirmek ya da kafanızı rahatlatmak için de bakabilirsiniz. <laughs> Şahsen ben öyleyim. Şimdi bu videoyu izleyen, yine beni tanıyan birçok insan diyecek ki sen bayağı bir bakıyorsun, yani sen sürekli bakıyorsun. İş konuşmadığın ya da iş düşünmediğin herhangi bir an yok diyeceklerdir. Bir tanesi şu an üst katta duruyor arkadaşım <laughs> sağ olsun. Diyeceklerdir. Ama öyle değil. Ben kendimi de dinlendirmiş oluyorum. Psikolojimi rahatlatmış oluyorum bazı noktalarda. Kafamı rahatlatmış oluyorum. <laughs> Böyle bir video vardı. Neyse. Doğal olarak buna bakmamaya özen gösterin. Hayatınızı planlayın. Haftalık, aylık ve 3 aylık olarak hayatınızı kesinlikle planlayın efendim. Çünkü çok ama çok önemli bir nokta. Peki zaman yönetimi sonuç. Zaman yönetimi yapmak neleri ortaya çıkartır? Zaman yönetimini yapmak sizin aslında birçok şeye vakit ayırabildiğinizi size gösterir ve bu vakit ayırmaktan dolayı aslında dopamin salgılarsınız ve hayatınızda daha böyle mutlu ve haz alarak yaşayabilirsiniz. Bunların arasına sporu sakın eklemeyi unutmayın.
Ve bu mutluluk ile beraber siz hayatınızı daha kaliteli yaşamaya başlarsınız. Doğal olarak kendinizi de geliştirebilirsiniz. Daha da fazla iş alırsınız. İnsan ilişkileri de çok güzel olur. Kısacası her şey mükemmele doğru kaymaya başlar. Onunla beraber yapmazsak bu nelere yol açar? Az önce anlatmıştım. Bu da bu arada tanıdığım bir insandı. Psikolojik olarak deformasyonu sizi uğratır, canınız sıkılır, işinizi kaybedebilirsiniz, hayatınızdan zevk almazsınız, depresyona girersiniz ve çok daha fazlası sizleri bekler maalesef. Evet, birazcık uzun ders oldu ama umarım her şey çok güzel geçmiştir. Çünkü zaman yönetimi ile ilgili söylenebilecek birçok şey var ve ben ara ara aklıma bir şey geldikçe size aktarmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. O halde bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kodlamayı asla unutmayın. Bay bay.